Arkadaşlar yıl boyunca yaptığım, bademlere yaptığım ilaçlamanın, beslemenin, gübrelemenin kısaca özeti şöyle şurada. Hasattan sonra şey yapıyorum. Etkili bir bor uygulaması yapılıyor yoğun bir şekilde. Onu da ben şununla yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Belki kullananlar vardır. Etidot 67 diye bir ürün var. Bor şeyi. Çok harika. Ağaçlardaki reçilenme, sakızlanma, akmalanma dediğimiz şeyleri ben bununla çözdüm. Vardı ağaçların önceden akmalaşıyordu. İçinde de oluyordu. Ağacın kendi gövdesinde de oluyordu. 2 yıldan beri bunu kullanıyorum. O sorunu ortadan kaldırdı. Bunun yanında bir tane daha bor var. Onu da söyleyeceğim şimdi, sırayla göstereceğim. Onu da kullanıyorum. O da çok güzel. Hemen onun yanında Kalipso, iç kurt ilacı olarak Kalipso'yu kullanıyorum. Kalipso güzel bir ilaç. Fakat şöyle bir şey var. İç kurdunun bir zamanı var. O zamanı kaçırdıktan sonra hangi ilacı atarsan at zaten etki etmeyecek. Zamanını kaçırdıktan sonra Kalipso'yu kullansan da bir faydası yok. Mantar ilacı olarak Luna var. Harika bir ilaç. Bunun toz versiyonları da var. Belki onları da kullanmak istersiniz. Hemen ondan sonra Kalipso'dan sonra kullandığım başka bir iç kurt ilacı. Karate'yi kullandım ben. Bunun yanında başka bir ilaç da kullanılabilir. Meyve taneleri oluştuktan sonra artık neye ihtiyaç var? Potasyuma. Yoğun bir şekilde potasyuma ihtiyacı var. Potasyumu da şununla çözüyorum. İçeriği şurada. Zaten yüksek bir potasyum oksiti var. Şöyle şu şekilde. Bunun yanında şuradan itibaren potasyumu kullanmaya başladığımdan itibaren artık yaprak gübresi kısmı, burası daha çok yaprak gübresi kısmını oluşturacak. Kırmızı örümcek için Algamek kullandım bu sene. Gayet güzel bir ilaç, etkili, hoşuma gitti. Bazı ağaçlarda şey de olabilir. Beyaz sinek veya gök sinek dediğimiz yeşil sinekler olabilir. Küçük küçük yaprakları büküyor. Onlar için etkili bir ilaç. Kosinüs kullandım. Gelelim gübreleme, yaprak gübresi olayları. Amino asit. Bu işin olmazsa olmazlarından bir tanesi amino asit. Onda çok güzel Gübretaş'ın, Gübretaş Bahçem internet sitesinde güvenilir bir sitedir. Oradan kolaylıkla alabilirsiniz. Çok güzel. Ha, bunların 5'lik ve 20'lik şeyleri var. Ben burada önceden ilaçlarım olduğu için elimde vardı. Bir takviye olarak litrelik aldım. Birazcık pahalıya geliyor ama 5'lik en ideali 5'lik. Amino asit çok güzel bir şey. Bunu mutlaka kullanacağız. Şey, mikro elementler var. Bunun içinde bor, bakır, bakır sülfat, demir, mangan gibi, çinko gibi elementlerden var. Fakat bunun bir tek şey olması gerekiyor. Şurada Şelatlı. Evet, şelatlı olması gerekir. Bunu alırken şelatlı olmasına dikkat edeceğiz. Arkadaşlar potasyumla beraber ben her kullanmamda 100 litreye 500 veya 400 gram gelecek şekilde azot için üre gübresi eritiyorum. Üre çok faydalı oluyor. Ağaçların en azından burada vejetatif gelişimini biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Yani yapraklı kısımları biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Çünkü susuz olduğu için ne kadar çok yapraklı kalırsa ağaç o kadar çok fotosentez yapacak. Ve meyve gözleri daha iyi oluşacağı için üreyi sürekli kullanıyorum. Bunun dışında kullandığım bir kimyasal gübre topraktan vermiyorum. Bu sene organik bir gübre deneyeceğim. Bakalım performansı nasıl olacak. Onları ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım. Şu anda bir de bu şey vardı, onu söylemeyi unuttum. Bu gübretaşın sıvı bir tane boru var. O bor da çok güzeldir arkadaşlar. Kullanmak isterseniz faydasını görürsünüz. O bor da çok güzel. Yani buradakiler çok katı olacaksa o illa bunların olması diye bir durum yok. Bunların muadillerini kullanabilirsiniz. Tabii şurası iç kurdu ilacı ve mantar ilacı. Şurası potasyum. Şuradan itibaren de yaprak gübresi kısımları. Şunların kullanıldığı dönemler farklı. Burada benim olmazsa olmazım Edidot 67. Yani ben bundan 25 kilo aldım. Hatta toprağınıza bile serpebilirsiniz. Faydasını görürsünüz. Yapraktan çok şahane. Akmalanma olayını bitiren budur bende. Deneyip görmek isteyen arkadaşlar varsa bir denesinler. Mutlaka ki faydasını görecekler. Akmalanmanın eğer hani bazı yerlerde derler bor kaynaklı yok iç kurdu falan filan. Belki bor kaynaklı olan varsa bu çözüyor işte. İç kurdu olanını belki bunlar ile yanındaki ilaçlar çözer de bor kaynaklıysa alın işte size bir bor kaynağı. Bu bor. <clears throat> Şimdilik bu kadar. Bunları kullandığım dönemlerde tek tek nasıl kullandığımı şey yapacağım. Burada bir tek şey yok. Şunun arasında şurada kış döneminde bordo bulamacı yok. O yanımda şu anda yok olmadığı için gösteremedim. Bordo bulamacı kullanıyorum. Yani bordo bulamacı en azından bir sefer de olsa kullanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yaptığımız ilaç uygulamalarını en azından ilaç grubunu şimdi paylaşıyorum. Benimle beraber yürütmek isteyen arkadaş olursa hangi ilaçları alacağını bilsin. Kış daha var zamanımıza. O zamana kadar tedarik eder diye o yüzden düşündüm. Şimdiden geldiğime göre onları da çekeyim istedim. Bakalım. Şimdilik bu kadar.